Merhabalar gençler. Bugünkü dersimiz olasılık. İlk sorumuza geçelim. Her biri eş dilimlere ayrılmış aşağıdaki çarklar döndürülüyor. Bu çarklar durduğunda ibrenin yıldız olan dilimi gösterme olasılığı hangisinde en fazladır? Nasıl yapacağız bu soruyu? Bu soruda bütün şıkların yıldız gelme olasılıklarını hesaplayacağız. En fazla olanı kabul edeceğiz. Bakıyorum ilkine. Kaç dilime ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane dilimim var. Bu 8 tane dilimde kaç tane yıldız var? 3 tane. Neydi olasılık? İstenilen durum bölü tüm durum. O halde A şıkkını diyorum. Bakın A şıkkı 8 tane parçam var. Yani tüm durumum 8. Kaç tane yıldız vardı? 3 tane, pardon 3 tane değil. 4 tane de yıldızım var. Demek ki bu A şıkkında yıldız gelme olasılığı %50. Yani 2'de 1. B'ye bakıyorum şimdi. B'ye bakıyorum. B'de ne var? Bakın 3 tane parçam var. Tüm durum 3. Peki kaç tane yıldız var? 1 tane. O halde bu B şıkkının yıldız gelme olasılığı ne? 1 bölü 3. C'ye bakıyorum hemen. C'ye bakıyorum. Kaç dilim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane dilimde kaç tane yıldızım var benim? 2 tane yıldızım var. 2 tane yıldız var. Toplamda 6 dilim var. Sadeleştirirsem C şıkkında da 3'te 1 oranım var. D'ye bakıyorum. D'ye. Kaç tane parçam var? 1, 2, 3, 4. 4 tane parçadan bir tanesi yıldız. Yani bu da 4'te 1. En fazla hangisi? Bakın 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 4. Yani Adana şıkkında yıldız gelme olasılığı en fazla. Geçiyorum diğer sorumuza. Evet. Burada da bir tane dönme dolabımız var. Ayça dönme dolaba binmek için durmasını bekliyor. Dönme dolap durduğunda Ayça'nın birden 10'a kadar numaralandırılmış oturaklardan numarası asal olan birine oturma olasılığı kaçtır demiş. Asal sayı neydi asal sayı? Kendisinden ve birden başka ortak böleni olmayan sayılara biz asal sayı diyorduk. En küçük asal sayımız da 2 idi. O halde birden 10'a kadar olan asal sayılara bakıyorum ilk başta. Asal sayılar nedir buradaki? 2, 3, 5 ve 7. Başka asal sayı yok. Neydi olasılık? İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen kaç tane? Bakın burası 4 tane. Peki 1'den 10'a kadar kaç tane sayı var? 10 tane. Tüm durumum 10. İstenilen 4. O halde sadeleştirirsem olasılık neymiş? 2 bölü 5. Yani cevabımız Bursa. Hemen diğer soruya geçiyorum.
Evet. Bir torbada 1'den 50'ye kadar numaralandırılmış aynı nitelikte 50 tane top var. Bu torbadan rastgele çekilen bir topun numarasının 15'ten büyük olma olasılığı. Şimdi bir tane torbam var. 1, 2, 3, nokta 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 50'ye kadar topum var. Diyor ki topun numarası 15'ten büyük olma olasılığı. 15'ten büyük kaç tane sayım var? 15'ten büyük dediğine göre kaçtan başlayacağım? 16, 17, 18, nokta nokta kaça kadar gidecek? 50'ye kadar gidecek. Burada kaç tane sayı olduğunu nasıl buluyorum? Son terimden ilk terimi çıkartıp 1 ekliyorum. Yani 50 eksi 16 artı 1. Son terimden ilk terimi çıkartıp 1 ekledim. Ne oldu burası? 35. Yani 35 tane 15'ten büyük varmış. Toplamda kaç tane vardı? 50 tane vardı. O halde neydi olasılık? İstenilen durum bölü tüm durumdan 35 bölü 50. Sadeleştiriyorum. 5'e böldüm 7, 5'e böldüm 10. Demek ki cevabımız neymiş? 7 bölü 10. Cevabımız Bursa. Geçiyorum hemen diğer soruya. Evet, burada da bir binamız var. Şekilde 5 katlı kooperatif binasının her katında aynı sayıda daire vardır. Daireler kooperatif üyelerinin çekiliş yapılarak dağıtılacakmış. Çekilen ilk dairenin 3. katta olma olasılığı nedir? Şimdi her katta eşit daire var diyor. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Mesela ne diyelim? X diyelim. Eğer bunda X tane varsa, yani burada X tane daire varsa birinci katta X tane var. Değil mi arkadaşlar? İkinci katta X, üçüncü katta, dördüncü katta, beşinci katta her birinde X tane daire var. Diyor ki bu çekilişte hangisi gelsin istiyor? Üçüncü kattaki. Üçüncü katta olma olasılığı. Kaç tane var üçüncü katta? Daire X tane var. Yani istenilen benden X. Peki tüm binada kaç tane var? Kaç tane daire var? Topluyorum hepsini. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5x tane de ihtimal var. Tüm durum var. O halde cevabım x bölü 5x'ten sadeleştirdiğim zaman ne çıkacak? 1 bölü 5. Cevabımız Adana. Geçiyorum hemen diğer soruya.
Evet, burada da bir kenar uzunluğu 60 santimetre olan karesel bir bölge içindeki hedef tahtası iç içe iki tane kare ile bölgelere ayrılmıştır. Gördüğünüz gibi. Bu karelerin kenar uzunlukları 20 ve 40 santimetre olduğuna göre hedef tahtasına isabet eden bu bir okun boyalı bölgeye, yani şuraya isabet etme olasılığını sormuş bana. Neydi istediğim şey? İstenilen durum bölü tüm durumdu. Şimdi istenilen şey şuranın alanı. Nasıl bulacağım buranın alanını? Tüm alandan yani şuranın tamamından içerideki şu 20 santimetrelik kareyi çıkartırsam taralı olan alanı bulabilirim. Bu benim istenilen durumum. İstenilen durum. Nedir tüm alan? Bir kenarı 40 santimetre olduğuna göre 40'ın karesi eksi neyi çıkartacağım? 20 santimetre kareyi çıkartacağım. 20'nin karesini çıkartıyorum. 40'ın karesinden 20'nin karesini çıkartıyorum. Sonra tüm durum ne? Tüm durum. Yani buranın tamamından bahsediyorum. Buranın alanı da nedir gençler? Şurası. Tamam. Neydi bir kenarı? 60 santimetreydi. O halde 60'ın karesi kadar. Olasılık istenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum bölü tüm durum. Nedir istenilen durum? 40'ın karesi eksi 20'nin karesi bölü 60'ın karesi. İki kare farkı karelerini alarak da yapabilirsiniz. İki kare olarak da yapabilirsiniz. İki kare olarak yaparsanız işleminiz daha da kolaylaşır. İki kare farkında bir artılı bir de eksili yazıyorum. 40 eksi 20 çarpı 40 artı 20 bölü 60'ın karesi. Şurası ne? 20. Burası 60. Şu 60'la şu 60'ı götürdüm. Sadece 60 kaldı. 20 ile de 60'ı sadeleştirdim. Burada 3 kaldı. Yani cevabım neymiş? 1 bölü 3. Cevabımız Adana. Geçiyorum hemen diğer soruya.
Evet, çıkmış sorulardan bir tanesi. A, B, C birer gerçek sayıymış. B ve D sıfırdan büyükmüş. Burada kareköklü ifadelerin özelliklerini vermiş bana. Yani çarpım durumunda katsayıları kendi aralarında, kökün içi kendi aralarında çarpılır demiş. Kökün içinde kareli bir ifade varsa kökün dışına çıkar ya da dışarıdaki içeriye girebilir. Bu özellikleri verdikten sonra tablo 1'de verilen ifadelerin her biri tablo 2'de verilen ifadelerin her biri ile birer kez çarpılıyor. Yani kök 12 hepsiyle çarpılacak. Kök 20 de buradaki ifadelerin hepsiyle çarpılacak. Çarpıldıktan sonra özdeş kartları yazılarak boş bir torbaya atılıyormuş. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının doğal sayı olma olasılığı 1/8 olması için A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Şimdi bakıyorum şuraya. 12 dediğimiz şey, kök 12 dediğimiz şey 4 ile 3'ün çarpımı olduğu için 4 2 diye dışarıya çıkacak. Yani burası aslında ne? 2 kök 3. Aynı şekilde 20 4 ile 5'in çarpımı 4 2 diye dışarıya çıkacak. Burası 2 kök 5. Kök 9 aslında 3 diye çıktı. A'yı bilmiyorum. Geldim buraya. Bu 27, 9 ile 3'ün çarpımı 9 kökün dışında 3 diye çıkacak. Burası 3 kök 3. Kök 3 burada aynen kalacak. Burası da 7 ile 4'ün çarpımı 4 2 diye çıktığı için burası da 2 kök 7 olacak. Şimdi kökleri düzenledik. Benim elimde kaç tane top bulacak, yazılan kağıt olacak, kart bulunacak? Bir kere bakın bununla 4 defa çarpacağım, 4 farklı durumu var. Bunun da 4, bu da 4, bu da 4. Yani 16 tane kartım var elimde. Benim tüm durumum 16. İşte tüm durum 16. Şimdi bakıyorum kaç tanesiyle çarparsam acaba bunlar doğal sayı olurlar. 2 kök 3 ile 3 kök 3 çarparsam ne olacak? Doğal sayı olacak. Bir tane oldu. 2 kök 3 ile çünkü 2 kök 3 ile 3 kök 3'ü çarpalım. Bakın 2 ile 3'ü çarptım 6, kök 3 ile kök 3'ü çarpıyorum 3. Doğal sayı geldi gördüğünüz gibi. Başka 2 kök 3 ile kök 3'ü çarptığımda da bir doğal sayı gelir. 2 kök 3 ile kök 3'ü çarpıyorum. 2 çarpı kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3. Bakın buradan da 6 geldi. Başka 2 kök 3 ile kök 2'yi çarparsam gelemez. Buradan da gelmiyor. Buraya bakıyorum şimdi. 2 kök 5 ile burada herhangi bir tanesini çarparsam doğal sayı gelir mi? Gelmez. Çünkü kökten kurtulmuyor. Buraya bakıyorum 3. 3 ile buradaki herhangi bir tane sayı çarparsam yine buradan doğal sayı gelmeyecek. Yani şu an elimde 2 tane doğal sayı var. Onun dışında ulaşacak diğer durumlar köklü ifade. Şu an A ama A'yı bilmiyoruz. Şu an A'yı arıyoruz. Bakıyorum şimdi. Bakın burada demiş ki doğal sayı olma olasılığı 1/8. Ben bilmiyorum ne kadar olduğunu. Ama her birinden 4 tane geleceği için 16 farklı ihtimal var. Tüm durumum 16 tane. 16 tüm durum. Ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ama bana demiş ki şu an ne kadar var elimde? 2 tane var. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. 1 bölü 8'miş. Bunun doğal sayı olma olasılığı 1 bölü 8. Bakın bu bunun 2 katı. Pardon, şöyle yapayım. Bu bunun 2 katı değil mi? O halde burası da 1 olduğuna göre burası ne olacak? 2 olacak. Zaten elimde 2 tane doğal sayı var. Buradan çarptığımda elimden gelen 2 tane doğal sayı var. Yani daha fazla bana doğal sayı gerekmiyor. O halde kök 2'ye bakıyorum. Acaba olabilir mi? Şimdi ben A'ya kök 2 dersem kök 2 ile kök 2'yi çarptığımda elime bir doğal sayı geçecek. O zaman olmaz. Çünkü ben doğal sayı artık istemiyorum. Şuradan gelen doğal sayılar bana yetti. Kök 3'e bakıyorum. Eğer A kök 3 olursa kök 3 ile kök 3'ü çarptığımda buradan bir doğal sayı gelecek. O yüzden bu da olmaz. Bu da gitti. Kök 5'e bakıyorum. Burası kök 5 olursa buradaki hangi değerle çarparsam çarpayım herhangi bir doğal sayı gelmeyecek. O yüzden cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız kök 5. Kök 7'ye de bakalım D şıkkına. Burası kök 7 olursa bakın 2 kök 7 ile çarptığım zaman doğal sayı gelecek. O yüzden D şıkkını da alamıyoruz. Cevabımız Ceyhan, kök 5. Diğer sorumuza hemen geçelim. Bir torbada 15 tane kırmızı, 11 mavi, 7 tane de siyah renkte özdeş toplar bulunmaktadır. Bu torbadan en az kaç top çıkarıldıktan sonra yapılacak rastgele bir çekilişte kırmızı, mavi ve siyah renkli topların çekilme olasılıkları birbirine eşit olur diyor. Şimdi bir tane torbamız var. Bu torbada 15 tanesi kırmızı, 11 tanesi mavi, 7 tanesi de siyah. Diyor ki en az kaç tane çıkartırsam bunların çekilme olasılıkları birbirine eşit olur. Yani sayıların eşit olmasını istiyorum. Nereden başlayacağım? En büyükten başlayacağım. Hepsini neye benzetebilirim en az olması için? Hepsini 7'ye benzetebilirim. Yani bundan 7 tane, 7 tane, 7 tane olursa hepsinin çekilme olasılıkları birbirine eşit olmuş olur. O halde buradan 7 tane olması için kırmızıdan kaç tane seçmem lazım? 7 tane olması için 8 tane kırmızıdan almam lazım. 8 tane kırmızı. Peki buradan 7 tane kalması için kaç tane mavi seçeceğim torbadan? Buradan da 4 tane mavi seçeceğim. Artık 7 tane kırmızım, 7 tane mavi ve 7 tane siyah topum var. O halde demek ki en az kaç tane seçecekmişim? En az 12 tane seçersem geriye kalanlar arasında birbirlerine olasılıkları eşit olmuş olacak. Cevabımız Adana. Geçiyorum hemen diğer sorumuza.
Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip siyah, beyaz, mavi toplar vardır. Bu torbadan rastgele seçilen bir topun siyah olma olasılığı 1 bölü 3'müş. Mavi olma olasılığı 2 bölü 9. Torbada 36 tane top olduğuna göre bu toplardan kaç tanesi beyazdır? Şimdi toplar içinde ne kadar mavi, ne kadar siyah ya da beyaz olduğunu bilmiyorum. Mesela ne diyelim? X tanesi siyah olsun. Y tanesi mavi olsun. Z de beyaz olsun. Bilmiyorum ne kadar olduğunu. Ama toplamda kaç tane varmış? Toplamda 36 tane varmış. Olasılık neydi? İstenilen durum bölü tüm durum. Tüm durumum neymiş yani? 36'ymış. Şimdi mesela siyah bakalım. Buradaki siyah gelme olasılığı nedir? Ben x artı y artı z'nin 36 olduğunu biliyorum. Siyah gelme olasılığı x bölü 36. Peki bana ne demiş soruda siyah olma olasılığına? 1 bölü 3 demiş. Yani bu 1 bölü 3'e eşit. Sadeleştiriyorum. Burası 12. Demek ki x değerim neymiş? 12. 12 tane siyah var. Maviye bakıyorum şimdi. Mavi olma olasılığı 2 bölü 9 diyor. Maviler kaç tane? Y tane. Y bölü 36 benim olasılığım. İstenilen durum bölü tüm durum. Eşittir diyorum. Bana 2 bölü 9 olarak vermiş. Sadeleştirdim. 9'a böldüm 4. Çarptığım zaman x buradan ne geldi? Pardon. Y buradan ne geldi? 8 geldi. Toplamda 36 tane vardı. Ben bunları toplayıp 36'dan çıkartırsam istediğim Z yani beyaz sayısını bulabilirim. Yazalım hemen şuradaki denklemde. 12 artı 8 artı Z 36 eşittir. 20 artı Z 36 ise attım diğer tarafa. Z buradan kaç çıktı arkadaşlar? Z 16 çıktı. Cevabımız Denizli. Geçiyorum hemen. Evet, Ayşegül Hanım'ın çantasında 4 tane 10 liralık varmış. Hemen yazalım. Onluklardan kaç tane? 4 tane. 6 tane de 20 liralık varmış. 20'liklerden 6 tane varmış. Bir tane 50'lik, bir tane de yüzlük varmış. Diyor ki Ayşegül Hanım'ın çantasından rastgele çıkardığı bir kağıt para ile fiyatı 18 olan vazoyu alma olasılığı nedir? Şimdi benim 18 lira olan vazoyu almam için 10 liralık bir tane kağıt çıkartırsam alamam. Ama 20 liralık çıkartırsam bir tane alabilirim. 50 liralık çıkartırsam da alabilirim. 100 liralık çıkartırsam da alabilirim. Yani alabileceğim ihtimaller neler? Bunlar değil. Bunlardan kaç tane var? 6 tane var. Bundan bir tane, bundan da bir tane. Toplarsam 8 tane, yani kağıt paralarından 8 tanesini çıkarttığım zaman ben bu çantayı alabiliyorum. Ama şunları çıkartırsam, onlukları çıkartırsam alamıyorum. Toplam kaç tane var burada? Toplam burada kaç tane var? 12 tane var. Yani bu benim tüm durumum. Tüm durum. Bu neydi? İstenilen durum. O halde olasılık diyorum. Olasılık istenilen durum bölü tüm durum. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Cevabımız gençler 2 bölü 3, yani Denizli. Diğer sorumuza hemen geçelim. Burada bir Amiral Battı oyununda bahsetmiş bize. Şu şekilde oynanıyormuş. Amiral Battı oyununda rakibinin kağıdını görmeden, yani bu kağıdı görmeden bir karenin yerini söylerlermiş. Söylenen karede rakibin gemisi varsa gemi vurulmuş oluyormuş. Yani diyelim ki şu kareyi söyledi, o zaman gemi vurulmuş olacak ve gemi batacak. Ama şu kareyi söylerse gemi vurulmayacağı için batmayacak. Buna biz Amiral Battı oyunu diyormuşuz. Bu oyunu oynayan iki tane arkadaştan biri gemisinin kağıda şekildeki gibi çizmiş. Şu şekilde yerleştirmiş. Buna göre rakibin ilk atışta gemiyi vurma olasılığı kaçtır? Yine söylüyorum, neydi olasılık? İstenilen durum bölü tüm durum. Vurma olasılığını söylüyorsa istediği şey ne? Bu geminin vurulması. Peki vurulması için kaç tane kareyi seçebilir? Bu karede, burada ve buradaki kareleri söylerse gemi vurulmuş olur. Kaç tane var yani? İstenilen durum kaç tane? 3 tane. Peki kaç tane ihtimal var? Bakın 6 tane burada, 6 tane de burada. Toplam 36 tane kare var. İstenilen ne? İstenilen yani vurulması için kaç tane kare var burada? 3 tane var. Olasılık neydi olasılık? İstenilen bölü tüm durum. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum 3 tane, tüm durum 36 tane. Sadeleştiriyorum. Her tarafı 3'e böldüm. 1 bölü 12. Yani cevabımız Adana. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.